Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpeklere yal yapacağız. Ateş yakıp. O yüzden aşağıki mutfakta odun bitmiş. Odun alacağım oraya. Bakın şimdi, bakın değişime bakın. İyi bakın. Burada çalı şey yaptım biraz. Kırdım. Odun modun var burada. Sesim de gidip geliyor. Kötü oturdum şimdi. Bakın bunu atacağım. Odun da olacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odunu doldurdum. Değişim ne? Değişim işe yaradı. Şimdi çalı dolduracağız. Onun için çalı alacağız şöyle. Bunda da bir değişim yapalım şöyle.
Çalıyı da doldurdum. Şimdi bunlarla sobayı yakmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, odun da getirdim. Ama bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Çünkü ya şu yaptığım düzeneye bakın ya. Efsane ya. Sırf şurayı çekebilmek için. Bakın telefon tutacağı tahta kaşığı. Bir de hamur alma şeysi, kaşığı. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Emek var, emek. Evet arkadaşlar, sobada kül varmış. Kül döktüm şimdi, bakın burada. Bayağı bir dolmuş. Bunu da dökmek lazım. Şimdi burayı gene montajlayalım. <laughs> Şimdi ben buna buraya atacağım ve burası full dolacak. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalla odun doldurdum buraya. Zaten azaldı. Evet, şimdi gıcı da doldurduk. Yakacağız. Evet, şimdi bunu yaktık. Arkadaşlar şimdi o sobanın üstünü açtım. Yal tenceresini koyuyorum. Şimdi bunu bundaki suyu ilave edeceğiz. Çünkü bunda peynir suyu, işte ekmek kırıntısı vesaire var. Kamera odaklasana ya. Sonra bundan yumurta atarım birkaç tane. Böyle yağlı yapacağız. Hadi. Ben bunları atınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bundaki suyu kattım. Şimdi buradan yumurta koyacağım birkaç tane. Gördüğünüz gibi iki tane yumurta burada var. Bir.
Şöyle bir avuç yumurta attım.
Yeter.
Şimdi bu yumurtaları kırıp karıştıracağız. Karıştırınca kaynamasını bekleyeceğim ben. O sırada tabii size çekmeyeceğim. Yani uzun sürer. Sesim gitti yine ya. Yok ya. Sonra üstüne bakın göstereyim şuradan. Bu gıcık bu. Bunda un var. Ee, bir dakika. Şuradan şey alıyorum. Tas alıyorum. Bu tastan iki tas un ekleyeceğim ona. Ondan sonra karıştıracağım. Kaynayınca, yani pişince oraya koyacağım. Soğuyacak. Sonra köpeklere vereceğim. Bu kadar. Neyse arkadaşlar. Durun şurada bitireyim ben videoyu. Arkadaşlar yal yapımından sonra burada yavrular var. Yavruları da göstereyim. Bulut çık dışarı. Bulut'un boynunda zincir yara etmiş. Bakın. Heh, bekle. Bekle.
Kuculay buyda. <laughs> Tatlılar ya.
Gel bakayım buraya, gel, gel, gel. Arkadaşlar bu benzeyen. Bu benim önceki ayırdığım yavruya benziyor ama dişi. Bakın aynısı. Bir bu var. Bakayım nerede? Bir de şurada bir tane daha var. Aynı bunun gibi, bunun renginin birazcık daha açığı. Tıpatıp aynısı. Bizim Ceylan da geldi. Hemen. Hemen koştu. Ne oldu kız? Ne oldu? Korkuyor bu. Değil mi kızım? Kulaklara bak ya. Kulaklara bak ya. Karabaşı yıkamıştım. Karabaş şuradaydı bakın. Gizli operasyon.
Karabaş. Oğlum. Banyo yaptın, ağırlık mı çöktü üstüne? He oğlum.
Parlaklığı açtım odaklayıp. Net görün diye. Şunun tüylerine bakın ya, yumuşacık oldu. Şuna bakın.
Mis gibi oldu. Ama gitti hemen şuralarda yattı. Bir dakika kamera heh, ışığını ayarladım. Gitti hemen şu taraflarda yattı, üstünü mahvetti yine buraya doğru. Sürtündü. Ama sırtı temiz. Bakın manzaraya. Üf, efsane. S S almak isteyenler için beş dakika durdum orada. Şimdi sesimi değiştireceğim. Sesim gitti yine.
Evet arkadaşlar, şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.